Ola herkese, ben Define Kralı. Altın, gümüş ne olacak? Bununla ilgili kritik uyarı ve öngörüde bulunacağım. Şu anda iki Şubat iki bin yirmi altı tarihindeyiz. bir gram altın altı bin altı yüz T L, bir gram gümüş yüz on bir T L. Biliyorsunuz geçen hafta altının gramı yedi bin altı yüz liraydı. Gümüşün gramı da yüz elli sekiz T L civarlarındaydı. Ne oldu da iki ayda altın gümüş asansör gibi tak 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 yukarı çıktı çıktı günlük geldi yedi bin altı yüz küsürlere, gümüş de geldi yüz elli sekiz T L'lere. Sonra bir gecede bir müdahale, otuz beş kırk milyar dolarlık bir müdahale ile altına sert bir darbe vurulup bu seviyelere indi iki üç gün içinde. Bu müdahaleyi kim yaptı? otuz beş kırk milyar dolarlık altın ve gümüş satımını aniden kim gerçekleştirdi? Kimler gerçekleştirdi? İşte onlar altının ve gümüşün patronları. Ama şöyle bir şey var. Ee, diyelim ki yurt dışından sıcak bir altın geldi, gümüş külçeleri geldi, piyasaya verdiler. Tamam da düşürdün ama düşürdüğün yerde kalmaz ki bu altın gümüş. Öyle altına gümüşe bir te-, e, tokat attın, düştü, orada kalacak diye bir şey yok. Almak için her düşüş bir fırsattır. Nasıl ki asansörle tak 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 yukarı çıktı asansör gibi altın ve gümüş. Şimdi asansör gibi hani beşinci kattan asansörün birdenbire boşluğa düşmesi gibi bir şey. Şak diye birden düşüyor ya. Şimdi ne oldu? Şimdi yavaş yavaş düşmeye başladı. Ne oldu? Hani bir gecede yedi bin altı yüz küsürlerden altının gramını şak diye düşürdünüz altı bin altı yüze. Hadi. Hadi şimdi de altı bin altı yüzden beş buçuk, beş buçuğa düşürün. Ne oldu? Mazot mu bitti? Bitti mi? Gaz bitti mi? Bitti. Şimdi ne oldu? Yavaş yavaş panik satışlardan dolayı düşme var. Şu anda olan panik satıştı. Ama ilk büyük düşmenin sebebi ise birileri bir yerden bir otuz kırk beş, otuz kırk milyar dolarlık altın gümüş sattılar. Artık nereden buldularsa onu bilemezsin. Suriye'den mi geldi? Libya'dan mı geldi? Irak'tan mı geldi? Amerika'dan mı geldi? İngiltere'den mi geldi? Bilemezsin. Yani bir şeyler geldi ve piyasaya sürdüler, belli yani.
Şimdi bu yukarıdan alanlar var ya, bu yedi bin altı yüzden alanlar, onlar sattı. Bunları, bunları şöyle de düşünün. üç yüz dört yüz kişilik içinde Rus, İngiliz, Çin, Türk, Hindistanlı, yabancı, Arap, böyle siyasi iş adamları, paraları olanları düşünün. Böyle bunlar bir araya gelip toplu halde satış da yapmış olabilir. Bir yerden sıcak altın, gümüş de gelmiş olabilir. Merkez Bankası da müdahale etmiş olabilir. Yani tek taraflı düşünmeyin. Bunlar olabilir yani. Bunlar şimdi yedi bin altı yüzden sattı ya bunlar. Bu işi önceden bilenler var bu ülkede. Onlar pastayı götürdüler. Ha bu yedi bin altı yüzden satan bunlar iki ay önce beş bin liradan aldı altının gramını. İki ay önce gümüşün gramını yetmiş T L'den aldılar. Sonra asansör gibi tak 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 alım yapa yapa çıkarttılar. Çıkıyor diye herkes saldırdı. Ne yaptılar? Şak diye birden satıp buna şey derler. Borsada da bunu yapıyorlar. Bir hisseyi günlük yemliyorlar iki ay boyunca. Adam bakıyor, çıkıyor. Gariban, masum köylü ne yapıyor? Zıplıyor. Cepte ne varsa üç yüz beş yüze atıyor. Sonra şak diye bu büyük babalar hisseyi satınca, hızlı düşünce bu küçük yatırımcı bitiyor. Keriz silkelemesi derler buna. Borsada da var. Aynısı altın silkelemesi oldu. Şimdi gümüş silkelemesi oldu. Ha. Şimdi ne yapacaksın? Güzel kardeşim. Vatandaş olarak sizin evdeki küpelerinize, altınlarınıza göz koymuş iş adamları ve siyasiler var. Onlar ne yapıp edip bu altınları bir şekilde sizden almanın yollarını arıyorlar. Yana yana. Böyle fır fır dönüyorlar. Acaba şu kanunu mu çıkartsak, bunu mu çıkartsak, ne yapsak da bu altınları alsak? Hazıra daha dayanmaz çünkü. Kumarkeşler ne yapar? Önce nakit parasını kaybeder, sonra evini kaybeder, sonra arabasını kaybeder, sonra borç isteye isteye dostlarını kaybeder, sonra para bitince kendini kaybeder. Kendini kaybettiği zaman da maalesef hiç hoş olmayan şeyler de olabiliyor. Ha. Şimdi bir kere şunu anlayın. Milletçe sizin altınlarınızda gözü olanlar var.
Eğer bunların kim olduğunu iyi anlamazsanız o küpe yüzükleriniz, o zor günde biriktirdiklerinize ortak olurlar. Bir şekilde ortak olurlar. İşte bu, bunun için diyoruz ki biz cumhuriyetçi olmayan adamın peşine düşme. Çünkü cumhuriyetçi adamlar emek hırsızı yapmazlar. Mesele bu, bunu anla. Şimdi gelelim ne yapacaksın? Şimdi bu saatten sonra altın düşümü yavaşladı mı? Sende yüz bin lira mı var? At on bin T L'den bu rakama. Ertesi günü bekle. Bir on bin daha at. Ertesi günü bekle. Bir on bini daha at. Ertesi günü bekle. Bu sefer, bu sefer altın biraz daha düştü ya. Bu sefer limiti yükselt. on beş bin liralık al. Ertesi günü bekle. Daha mı düştü? Bu sefer yirmi bin liralık al. Limiti yükselt. Düştükçe limiti yükselterek altın ve gümüş al. Düştükçe limiti yükselterek. Anladınız mı? Hiçbir zaman altın toplu halde satılmaz, toplu halde alınmaz. Şimdi yukarılardan altın gümüş alanlar şunu iyi bilsinler. üç ay içerisinde bu rakamdan alan bile kar edecek. Hatta isterse altı yüz T L daha düşsün altının gramı, o rakamdan alan da kar edecek. Şöyle düşünün. Şu anda panik satıştan dolayı altı bin altı yüzden yavaş yavaş asansör gibi aşağı iniyor. Ha, daha doğrusu şöyle göstereyim. Altın yedi bin altı yüz küsürde ya. Bir müdahale geldi. Birileri bir müdahale etti altına. Şak geldi, altın birdenbire düştü altı bin altı yüze. Şimdi de panik satışlar başladı. Panik satışlar. Bu da düşürüyor yavaş yavaş ya. Ama yay ne oluyor? Yay iyice geriliyor. Yay geriliyor. Düşüyor düşüyor. Sonra yay ne oluyor? Şak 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 tak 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 asansör, asansör gibi tak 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 yukarı çıkmaya yine başlayacak. Çünkü neden? Bu yay gerilmiş. Baskılamışsın ya. Bunu burada tutacak tırnak yok. Yani bunun atmasını, hızlı şekilde yukarı çıkmasını engelleyecek tırnak yok. Şimdi düştükçe alımlar çoğalacak ya. Bu sefer sekiz bini de delip geçecek altın. Gümüş iki yüz T L'yi de delip geçecek. Sonra belli bir zaman sonra yine aynı pat diye sert düşürecekler. Sonra tak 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 panik satışla biraz daha düşecek. Sonra alımlarla tak diye yay gibi geri çıkacak. Özellikle emekli maaşının dağıtıldığı güne dikkat edin. Maaşı çeken altına koşacak. Çıkış o gün. Evet arkadaşlar. Peki dolar altının şu an Türkiye'de olması gereken fiyatı ne kadar biliyor musunuz?
Şu anda bir dolar yani yirmi, yirmi T L'nin yirmi dolar alması lazım şu anda. Normal şartlarda. Bakın yirmi T L'nin yirmi dolar alması lazım. Ama senin yirmi T L'nin bakkaldan bir kalıp sabun alamaz. O zaman şunu düşüneceksin. Diyeceksin ki demek ki bizim gittiğimiz yol doğru yol değil. O zaman siyasi seçimini hiç ardına bakmadan, acımadan siyasi seçim kararını değiştireceksin. Sana kaliteli ama ucuz alışveriş yapmanı sağlayacak, paranı değerlendirecek siyasetçilerin peşine düşmelisin. Bir gün tiyatrodan milliyetçilik çeken, bir gün tiyatrodan din iman çeken, bir gün tiyatrodan kahramanlık çeken içi boş laflara, içi boş sözlere, görsellere, sahte kahramanlığa artık karnın tok olması lazım. Yoksa karnın daha çok aç kalacak.